Selam arkadaşlar. Esaret dizisinde Hira gerçekleri yine öğrenemeyecek. Orhun Hira'nın yanında çok mutlu. Hira ise Orhun'un iyi davranmasına bir anlam veremeyecek. Orhun ne zaman kızacak diye hep tedirgin olacak. Orhun Hira'nın geçmişini araştırıyor. Hira'nın çok zengin ve asil bir aileden gelmesini çok istiyorum. İşte o zaman Eda ve Afife'nin yüzündeki ifadeyi görmek gerçekten güzel olacak. Konak yılanı Eda, çöl faresi kimmiş görsün bakalım. Ruh hastası konakta Demirhanlı ailesine muhtaç yaşıyor. Bir de kalkmış Hira'ya laf söylüyor. Hira'yı konakta görmeye dayanamıyormuş. Orhun Eda ile annesini konaktan kovsun. Defolsun gitsinler. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Yarım akıllı Raşit Meryem'e eziyet ederek onu Korkut'la evlendirmek isteyecek. Kenan Meryem'i babasından koruyacak. Meryem babası yüzünden evlendiğini Kenan'a anlatsın. Nefes'in kızı olduğunu söylesin. Meryem artık mutlu olsun. Sizler de değerli düşüncelerini bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler.